üç yaşındaki bir çocuğun konuşmaması normal değildir. Çünkü üç yaş çocuğunun aşağı yukarı söylediklerinin yüzde yetmiş beş sekseni anlaşılır şekilde cereyan eder. dört beş kelimelik cümleler kurar ve aşağı yukarı üç yüz kelimelik bir haznesi vardır. Bütün bunları düşündüğümüzde konuşmayan bir üç yaş çocuğu sorun olarak kabul edilebilir. Bu sorun çeşitli sebeplere dayanabilir fakat ilk akla gelmesi gereken şey işitmede bir problem olup olmadığıdır. Bu nedenle annenin evde sadece kendi yaptığı testler yeterli olmayabilir. Çoğu anne işte ben sesleniyorum, bakıyor, geliyor gibi şeyler söyleyebiliyor. Fakat küçük desibelleri duymayabilir ve bu nedenle de konuşmada zorluklar, gecikmeler olabilir. üç yaş çocuğu eğer konuşmuyorsa ilk yapılması gereken şey işitme durumunun bir uzman tarafından değerlendirilmesidir. Bu uzman kişi bir kulak burun boğaz doktoru veyahut bir odyolog. Mümkünse ikisinin birden çalışması sonucu yapılmış bir değerlendirme olmalıdır. Eğer üç yaş çocuğunun konuşmaması işitme ile ilgili problemlere bağlı değilse, e, sosyal bazı problemler düşünülebilir. Ev içi ortamı ile ilgili sorunlar, evde çok fazla televizyon seyredilmesi, televizyonun çok ön planda olması, çocukla konuşulmaması, çocuğun çok yalnız büyümesi, sosyal ortamlara sokulmaması, anneyle babayla, bakıcıyla aktif diyalog halinde olması, olmaması, çok fazla yalnız bırakılması e, sebeplerden e, bazılarıdır. Fakat daha önemli sebepler de üç yaş çocuğunun konuşmamasına e, yol açabilir. Bunların başında bazı nörolojik ve psikiyatrik hastalıklar gelir. Örneğin otiz-, otizmde de çocukların konuşması oldukça gecikmiştir. Konuşmayan bir üç yaş çocuğunda eğer işitmeyle ilgili bir sorun saptanmamışsa, anlattığımız aileyle ilgili sosyal etkileşim problemlerinden biri de yaşanmıyorsa mutlaka bir çocuk nörolojisi ve çocuk psikiyatrisi ile konsültasyon gerekir.